Arkadaşlar. Where ki orada. Buraya ne yazabiliriz? Where'in yerine in which arkadaşlar. Bu çok önemli sınav sorusu. In which. Ki orada arkadaşlar. Ki orada. Increasing population. Artan nüfus. Can expand yayılabilir, genişleyebilir. Therefore, tekrar yazalım. Dinleniyoruz da bunları yazarken. So, hence, thus, consequently, bir de as a result of. Herhalde yoruldunuz, sesiniz çıkmıyor. As a result of. Unable, yani yapamaz, bulamaz, bulabilemez. Affordable, satın alınabilir, parayla satın alınabilir, elde edilebilir evler. Dwell, yani burada biz arkadaşlar live yazabiliriz, yaşamak. Are tied bu bağlı, bağlanmış. Close to, yakınca. Each other birbirine. By, yani bu kenarında, buradaki by kenarında. Along with gibi. Such böylesi, böylesi yüzen kasabalar. Have given, vermiştir. Bakın present perfect. Vermiştir yeni fikirler. A number of bir dizi birçok mimara. From different farklı ülkelerden birçok mimara yeni fikirler vermiştir. Are working. Simple continuous tense. Your. Evet. Çalışıyorlar. On üzerinde çalışıyorlar. Birkaç gelecek tasarım üzerinde. Okyanus şehirleri için. Bunlardan biri falan kes tarafından tasarlanmış olan bunlardan biri büyük bir yeni Venedik şehridir. Bakın will nasıl edilgen olmuş? Will be built, inşa edilecek. Be ile edilgen olmuş. Yüzen konteynerler üzerinde. Tekrar cezbetmiştir, çekmiştir. Present perfect. Has artı verb 3. Özel dikkat Japonya'da. O Japonya ki sahip olan yani enormous population density yoğunluk. Yani büyük bir nüfus yoğunluğuna sahip olan Japonya. Japonya bir sıfat cümlesi açılmış. Relative clause. İşte bunun gibi Japonlar da Japon mimar falan kes de ileri sürmüştür. Yüzen konteynerler kendi tasarımında falan filan. Tekrar ileri sürmüştür. Present perfect. Evet, actually, indeed. Ya da